Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Şu anda Niğde Toraman bölgesinden deprem bölgesi Hatay'a doğru gitmek üzereyiz. Yoldayız ve bir benzinlikte durduk. Dediğim gibi Niğde Toraman bölgesindeyiz. Şu anda bu bölgede benzinlikteki kuyruğu görmelisiniz. Bunların hepsi bu benzinliğe girenlerin tamamı şu anda deprem bölgesine hareket ediyor. Deprem bölgesine gidiyor ve deprem bölgesine giden bu yolda belki de son benzinlik diyebiliriz. Bundan sonraki benzinliklerde benzin olmama ihtimali yüksek. Akaryakıt olmama ihtimali yüksek. Şu anda bütün vatandaşlar da full olarak araçlarını dolduruyorlar ve bir daha sıkıntı yaşamamak üzere. Şimdi biz de burayı görüntülemek üzere, sizlere görüntülemek üzere ilerliyoruz. Toraman bölgesindeyiz. Niğde Toraman bölgesinde. Görüyorsunuz müthiş derecede bir akaryakıt kuyruğu var. Bu akaryakıt kuyruğu tamamen işte deprem bölgesine giden vatandaşların oluşturduğu ve deprem bölgesine gönderilen yardım kamyonlarının oluşturduğu kuyruklar diyebiliriz. Şu anda yoğun bir şekilde herkes akaryakıt alıyor. Söylediğimiz gibi bakın bir vinç şu anda deprem bölgesine giden bir vinç akaryakıt alıyor. Evet. Şu anda akaryakıtını alıyor. Deprem bölgesine ulaşmak üzere. Bakın Kastamonu Hatay'ı üşütmeyecek, yakacak yardım tırlarımız yola çıkıyor diyor. Üşütmeyecek, yakacak yardım tırlarımız. Şu anda sevgili izleyenler, yani gerçekten deprem bölgesine giden yol güzergahında Niğde otobanı yolu üzerinde müthiş derecede bir kalabalık var. Deprem bölgesinden Hatay yolu üzerinden gelen arkadaşlarımızdan oradan bize gelen haberlere göre otoban tamamen kapalı. Otobanda 10 kilometre yol kuyruğu olduğu söyleniyor. Şu anda oradan dönen meslektaşlarımız var. O meslektaşlarımız dönüş yolunun ve gidiş yolunun dolu olduğunu söylüyorlar. Evet, şöyle benzinliği gösterelim biz kameraman arkadaşımızla.
Şöyle duralım, görelim kuyruk, benzin kuyruğunu bakın. Şöyle ortaya geçelim. Evet, şu anda burası normal bir benzinlik. Her zaman normal günlerde çok sakin olan bir benzinlik. Ancak şu anda tırlar, kamyonetler, özel araçlar şu anda kuyruğa girmiş vaziyette. Akaryakıt alarak deprem